Şimdi girişim sermayesi, e, buraya gelmeden önce rakamlara baktım. Türkiye'deki durumunu soruyorsunuz ama Türkiye'deki durumu konuşmasak bence e, daha bizim için ümit verici olacak. E, öncelikle şeyden başlayayım, Amerika'dan başlayayım. E, en son baktığım rakam sadece girişim sermayeleri e, yatırımları yüz elli milyar doları aşmış durumda.
Sadece Amerika'da mı? Dünya...
Sadece Amerika'da, Amerika'da zaten e, dünya piyasalarında öncü bir durumda bu konuda. E, San Francisco daha önceki panelistlerimizin de söylediği gibi bir hub haline gelmiş durumda. Her yatırımcı orada e, fikrini, girişimini sunmak, yatırım almak için can atıyor. E, maalesef Türkiye'de biz daha yolun başındayız. E, öncelikle bunun niye gerekli olduğunu isterseniz bir e, irdeleyelim. Şimdi Türkiye'miz e, aslında ekonomik büyüklük olarak baktığınız zaman Amerika'nın çok da gerisinde değil. Yani ilk yirmi dünya ekonomisi içerisinde.
Evet.
Fakat yüz kırk ülke içerisinde Türkiye'nin inovasyonda ve rekabetçilikteki yerine baktığımız zaman e, maalesef yetmiş ve sekseninci sıralarda e, gidip geldiğimizi görüyoruz. E, bunu aşmanın tek yolu inovatif fikirlerle rekabetçiliği, e, teknolojiyi kullanır hale gelmek ve e, bu yüz kırk ülkenin yüz otuz dokuzunu bizim rakibimiz olarak görürsek bir şekilde bunların önüne geçebilmek. E, şimdi bunun e, yapılabilmesi için aslında panelimizin de ana başlığı kamunun bu konuda nasıl bir e, yol izlediği, nasıl bir destek verdiği. E, sağ olsun Ertuğrul Bey e, kamunun yaptığı hibe ve genelde sübvanse edilen kredilerden bahsetti. KOSGEB'in ana fonksiyonu budur. E, Selman Bey e, özel sektör tarafıyla bunu nasıl tamamladığımızı anlattı. E, ben de isterseniz öncelikle e, şimdi Kuveyt Türk ve Vakıf Katılım birer katılım bankası. E, normal bankalardan nasıl ayrışıyoruz ve e, evet, evet ondan bahsedeceğim.
Bir de ortaklığınız var. G S Y F, e, Tekno Girişim Yatırım Sermayesi.
Evet, ondan gururla bahsedeceğim inşallah birazdan.
Evet, o lütfen. <laughs>
Ee, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, şimdi bu yüz elli milyar dolarlık V C hacmiyle Türkiye'yi kıyasladığımız zaman e, yani nasıl bir fark var diye irdelediğimizde öncelikle şunu görüyoruz. Yani Amerika'da da aslında gelişmiş olan diğer ekonomilerde de e, bir faiz oranı e, probleminin aşıldığını görüyoruz biz. Şimdi Amerika'da yüzde bir ikiler olan bir faiz, işte Avrupa'da eksi olan bir faiz, Japonya'da eksi olan bir faiz ortamında e, parası olan insanlar paralarını mevduatta tutup bir sene sonra yatırdıklarından daha az bir getiri almak yerine ya hisse senetlerine, hisse senetlerinden de elde edecekleri getiriyi beğenmedikleri durumda daha yüksek riskli e, işte girişim sermayelerine yatırım yapma iştahlarının olduğunu görüyoruz. Şimdi maalesef Türkiye'de e, bizim faiz oranlarımız çok yüksek seyrettiği için e, yatırımcılar, e, burada bir önceki panelde Duygu Hanım da bahsetti, ya gayrimenkule yatırım yapmayı ya paralarını faizde değerlendirmeyi, evet garanti e, yatırım tercihlerini daha ön planda tutuyorlar.
Garanti çünkü.
E, şimdi bankacılık aslında gelişmiş ülkelerde low risk, low return bir iştir. Yani pek risk almazsınız ama bunun karşılığında pek de bir getiri vermezsiniz. Ama Türkiye'ye baktığımız zaman maalesef bunun low risk, high return bir iş olduğunu görüyoruz. Böyle bir ortamda da e, hem mevduat sahipleri hem yatırımcılar e, maalesef e, garanti getirinin peşine gidip bankalara yatırım yapıyorlar.
Peki e, faiz oranları yüzde sıfır olsaydı yine de e, mesela bir teknoloji girişimine e, kendini riske edip parasını yatırır mı sizce Anadolu insanı genel karakter itibariyle?
Hı hı. Şimdi uzunca bir dönem sıfır olursa belli bir noktadan sonra yatırmak zorunda kalır.
Mecbur kalır.
Evet. Ee, şimdi bundan dolayı da geldiğimiz noktada aslında Türkiye'deki e, Borsa İstanbul'dan gelen değerli katılımcımız da bir önceki panelde bahsetti. Türkiye'deki maalesef sermaye piyasalarının büyüklüğü son derece sınırlı. Yani Türkiye'deki finansal sektöre baktığımız zaman yüzde doksan beşini bankaların oluşturduğunu, geri kalan yüzde beşin ise sermaye piyasası kurumları, sigorta kurumları, işte factoring, leasing gibi e, banka dışı finansal kesimlerin oluşturduğunu görüyoruz. Bu e, maalesef bizim için acı bir durum. Şimdi e, panelimizin ana başlığına doğru e, yönelecek olursam, şimdi devlet bu konuda ne yaptı e, derseniz, aslında Ertuğrul Bey'in bahsettiği bu işte e, aslında Selman Bey'in de bir nevi hibe şeklinde bahsettiği desteklerin ötesinde e, ekosistemin oluşturulması için devletimiz iki bin on altı yılı sonrasında çok ciddi adımlar attı.
Doğru. Doğru.
E, ben daha önceki panellerde bunlardan çok bahsedildiğini duymadım. O yüzden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi e, TÜBİTAK'ın bin beş yüz on dört diye bir programı var. bin beş yüz on dördün tarihi bir anlamı yok. Sadece o fonlama programının e, kodu olarak e, ifade edilen bir rakam. E, InvestTR diye de bunu lanse ettiler. Şimdi bu programla şunu yapmak istediler. E, işte Türkiye'de yaklaşık iki yüz civarında üniversite var. Bunların bir kısmında teknoloji geliştirme bölgeleri var. E, bunların bir kısmını biz çok iyi biliyoruz. İşte İTÜ çok iyi bir örnek, ODTÜ çok iyi bir örnek, Bilkent Cyberpark çok iyi bir örnek. E, yalnız bunun dışında kalan üniversitelerimizde maalesef e, işte böyle bir girişim ekosistemini destekleyecek bir yaklaşım henüz göremedik. Şimdi devletimiz bunu e, teşvik edebilmek, tetikleyebilmek için böyle bir program başlattı ve dedi ki, e, şimdi iki yüz üniversitenin yaklaşık seksen tanesinde bu teknoparklardan var. E, dedi ki bu teknoparklar birer e, portföy yönetim şirketi, daha doğrusu E, General Partner deniyor buna e, private equity terminolojisinde. Birer general partner bulacaklar ve kendileri limited partner olacaklar. Ve bu sayede o general partnerların yatırım yapmış oldukları girişimlerle hem know-how kazanacaklar hem de bu e, ekosistemin e, recycle eden, yani kendisini besleyen bir hale dönüşmesini sağlayacaklar. Şimdi mesela Ertuğrul Bey'in bahsettiği KOSGEB desteklerinin birçoğu hibe. Yani hibelerin ne kadarı e, bu sisteme geri dönüyor? E, herhalde bir çalışma yapılsa büyük ihtimalle birçoğunun geri dönmediğini maalesef görmüş olacağız. Şimdi TÜBİTAK'ın getirdiği bu sistemde şu var. E, on iki yıllık size bir yatırım vadesi öngörülüyor. Bunun ilk beş yılında yatırım yapılacak girişimler aranıyor, bulunuyor. Geri kalan yedi yılda da işte exit dediğimiz e, başarılı e, yatırımlar olursa buralardan çıkışlar gerçekleştiriliyor. Bu çıkışlar yapıldığı zaman geri gelen para aynı havuzda toplanıp tekrardan e, bu ekosisteme dahil edilecek. Böyle bir farklılığı var. E, şimdi bunun üzerine e, bence çok önemli bir Hazine Maliye Bakanlığı'nın e, yaklaşımı oldu. E, Hazine Maliye Bakanlığı dedi ki iki bin yirmi üç yılına kadar bu şekilde, yani e, teknoloji girişim bölgelerinin birer yatı-, profesyonel yatırım yöneticisiyle beraber yapmış olduğu yatırımlara ben dört milyar T L'ye kadar yatırım yapacağım dedi.
Aa, çok iyi.
Şimdi bu, e, evet, ya bu, evet, ya izleyicilerimizin, dinleyicilerimizin aklında canlanması adına hani şey yapayım.
Güney Kore modeli. Orada devlet de ne kadar yapılırsa belli oranda kendisi de e,
Şu ana kadar V C anlamında Türkiye'de yapılmış olan yatırım, işte bir önceki panelistlerde de duyduk, iki yüz milyon doları geçmiyor. Yani, e, bunun yanında dört milyar T L gibi bir devasa rakamı e, devlet dedi ki ben bu sisteme enjekte edeceğim. Yeter ki siz doğru e, teknoloji bölgelerini doğru profesyonel yatırımcılarla e, veya yatırım yöneticileriyle eşleştirin.
çok güzel. Eşleştirin.
E, isterseniz şeyden bahsedeyim. E, geçtiğimiz aylarda e, on tane e, eşleşmeyi, pair diyeyim, e, Hazine Maliye Bakanlığı uygun buldu. Bunlardan da beş tanesine e, birinci yılda dört yüz milyon T L'ye kadar yatırım yapma kararı aldı. E, yani böyle güzel gelişmeler de var.
Çok güzel, hızlı, e, bayağı hızlı hemen e, başlanmış ve sonuca e, bile ulaşılmış örnekleriniz var.
Evet. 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 E, Kuveyt Türk Katılım Bankası ve Vakıf Katılım Bankası'nın ortaklaşa K T Portföy'ün e, önderliğinde e, yatırımcı olarak yer aldığı bir e, tekno girişim yatırım sermayesi fonumuz var bizim. E, bu nedir derseniz, şimdi e, Türkiye'de V C olarak faaliyet gösterebilmeniz için ya G S Y F ya da G S Y O olmanız lazım. Teknik olarak tek farkı G S Y O'nun halka açılmak durumunda olması. E, bizimki bir fon, halka açık değil henüz. İki yatırımcısı var dediğim gibi, Vakıf Katılım ve e, Kuveyt Türk. E, bu fonu yöne-, kurmak ve yönetebilmek için de e,
Bu da bankacılık sektörü için bir ilk örnek değil mi? Onu da
ağzımdan aldınız. Tam o gururla dememin sebebi aslında oydu. Bankacılık sektöründe bunu ilk yapan biziz. Aslında e, ilk yapması gerekenler de biziz. Çünkü e, Cumhurbaşkanımız pek katılım bankaları e, ibaresini sevmiyor. Katılım finansman kuruluşları olarak e, kullanılmasını tercih ediyor. Ben de bunu e, sonuna kadar destekliyorum. Çünkü bankalar, e, Selman Bey'in de bahsettiği gibi risk transfer esasına göre çalışırlar. Yani birine fon kullandırırken o fon kullanıcının riskini ya bir teminata ya bir kefile veya başka bir yere transfer ederek e, fon kullandırır ve karşılığında risksiz bir getiri elde ederler. E, katılım bankalarının veya katılım finansman kuruluşlarının çalışma mantığında böyle bir şey yoktur. Bizim riski paylaşmamız gerekiyor. E, ama Selman Bey'in bahsettiği açmazlar var. Tabii ki şimdi e, ortalama kırk beş gün, üç ay gibi bir hani vadeli e, toplamış olduğunuz fon havuzuyla beş yıl, on yıl gibi bir e, yatırımı finanse etmeniz mümkün değil. Bu Tekno Girişim Yatırım Sermayesi Fonu'nda biz e, bankalar, yani katılım bankaları olarak kendi cebimizdeki parayı bu fona yatırdık. E, şu an bir yılı aşkın bir zamandır yatırım yapacak fir-, firma, yani girişim arıyoruz. E, aslında e, paneli kapatırken son çağrım şu olabilir. Yani girişimciler, özellikle teknoloji alanında girişimleri varsa, e, bir milyon T L'ye kadar fon arayışları varsa lütfen bize gelip başvursunlar. Aynı zamanda girişimciler varsa, melek yatırımcılar varsa bizimle beraber gelip lütfen e, bu yatırım fonuna co-invest etsinler.
gazeteciler başvurabiliyor mu? <laughs>
E, zannediyorum profesyonel yatırımcı olmanız lazım S P K şeyi kapsamında. E, e, ama bu ortaklığa döndüğü zaman, yani halka açıldığı zaman küçük yatırımcılar bile bunu e, herhangi bir platformdan satın alıp böyle bir yatırımı gerçekleştirebilir hale gelecekler. E, ben dediğim gibi daha fazla sıkmak istemiyorum izleyicileri.
Estağfurullah, çok e,
Son çağrımı da yaptım. Dediğim gibi hem girişimcileri hem yatırımcıları fonumuza bekliyoruz.